Herkes şikayetçi. Hanımından şikayetçi, kocasından şikayetçi, evladından şikayetçi, anasından babasından şikayetçi, beceremiyorsa dedesinden ninesinden şikayetçi. Hep bir sorun, hep bir sorun. Asıl tedavimiz nerede bizim? Bizi toparlayacak, bizi eski günlerimize kavuşturacak. Ne vardı? Aha işte bu vardı. Kur'an-ı Kerim. Buna göre düzeltiyorduk her şeyi. Zaten bu ne bizim? Bunun adı ne? Kullanma kılavuzu bu ya. Kendini, hayatını, aileni, işini, neyin varsa kullanma kılavuzu bu. Kullanma kılavuzuna göre kullanmadığında cihazı bozuyorsun. Yanlış düğmeye basıyorsun, fazla basıyorsun, az basıyorsun, cihaz iptal. İşte bu da böyle. Allah bizi yaratmış, yerleri ve gökleri yaratmış, düzeni kendi koymuş ve demiş ki alın size kullanma kılavuzu da bu. Buna göre yaşarsan dünyada mutlu olursun, ahirette de cennette olursun.